Gönüllüler 3, Ünlüler 2. Merve Seda'ya karşı. Hazır. Bakalım sayı kime gidecek? Merve mi, Seda mı kazanacak? Çok yaklaştılar birbirlerine. Yine birbirlerini tuttular. Sayı Merve'nin. Skor 3-3 oldu dokunulmazlık oyununda.
Tam çıkar çıkar.
Öğrenmiş olduk. Demek ki
Zaten iyi yarışmacılarıydı. Hiç problem yok.
Sen nasıl biliyor musun?
Seçildi mi? Seçti.
Dik olup bence biraz daha yükselmek gerekiyor.
O zaman arada biri var sonra ben. O en son. 3 Nagihan mı?
Ben evet. Hem onu
3 Nagihan, 4 ben.
Şimdi ben mi gidiyorum?
Hayır, sen ne zaman?
Evet.
Şöyle abi.
Yana inmesi lazım
ama oradan çıkartmasıyla buradan alıp yukarı çekmesi arasında.
Arkadaşlar durum 3-3 gayet iyi gidiyoruz.
Evet abi, sıkıntı
yok. Bir problem yok ya.
Ünlüler 3, Gönüllüler 3. 8 olan turun galibi olacak. Birsen Yağmur'a karşı. Hazır. Beraberliği hangi isim bozacak? Rakiplerini çok dikkatli takip etmeleri gerekiyor. Sese göre yönlerini, yerlerini belirleyecek bugün yarışmacılarımız. Yaklaştılar birbirlerine ama hemen Birsen de Yağmur da ayrıldı. Birsen mi Yağmur mu? Birsen! Birsen'in sayısıyla Ünlüler takımı 4-3 öne geçiyor dokunulmazlık oyununda.
Kapmaya çalıştı. Yan yanaydınız.
Şuradaydınız, yani karşılıklıydınız aslında. O biraz hafif döndü, direkt sana dokununca herhalde Evet, şurana bir yere.
Direkt saldırdı yani. Hızlı davrandı biraz.
Bir de bu sefer daha atik oldu.
Mesela siz iki geldiniz, çekildiniz ya birbirinizden. O son geldiğinizde o çekilmedi, o direkt saldırdı. Çünkü iki adım aranızda var biliyordu. El uzattınız, iki adım var. Direkt saldırdı.
Doğru.
Aldı.
Yani şıngırdamayı zaten biliyorsunuz da yön değiştirdim. Hani onları görmüşsünüzdür ama asıl olay şu, onun sesini duyduğum an şunu yükseliyorum. Üstüne saldırıyorum ve üstten geliyorum. Yani bütün olay o bence.
Yükselmek gerekiyor zaten.
Yani hiç beklemeyeceksin. Onu aniden yani vücuduna gireceksin. Bulduğun noktada çekeceksin, bu kadar.
Arkadaşlar genelde bir Sema solak mı?
Sağlak.
Sema solak mı? Genelde herkes sağ koluyla hamle yapıyor. Şu şekilde gidiyoruz ya, temasa geldiğimizde şu elimizi şöyle şöyle yaparsak buradan hamle yapma olasılığı azalıyor. Ya da şöyle şöyle.
Ses çıkartıyorsun.
Ya tamam bak, hamle birleşiyorsun ya Nisa'cığım. Almaya çalışırken şu kolu şöyle yaparsak kolunu engelleriz o arada, oradan kendin hamle yaparsın. Onu demek istiyorum. Kalk Yasin bir.
Anladım. Şimdi gösterme gösterme.
Geldim. Şuradan göstereyim. Geldim, hamle yapmaya çalış. Gözlerimiz kapalı. Bak, evet, sağdan hamle yapmaya çalış. Sol değil. Sen solak mısın?
Evet, solak.
Solaksan aynı şekilde bu şekilde elimiz soldan hamle yapmaya çalış. Bak buradan.
Evet tamam.